Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Evren.
Ben Oğuz.
Evet arkadaşlar, bugün Fujifilm'de çok fazla görmeye alışık olmadığımız ama günümüzün getirdiği ihtiyaçlar nedeniyle gündeme gelen bir ürünü inceleyeceğiz. O da nedir?
Canlı yayın miksaj aleti.
Evet, bu Atem diye bir model ve hangi firmanın da Blackmagic.
Blackmagic'in, evet.
Zaten Blackmagic ezelden beri bu tarz ürünleri, yani aynı zamanda çeşitli kameralarının dışında post prodüksiyonda kullanılacak veya aynı zamanda bu tarz prodüksiyon işlerinde kullanılan bir sürü farklı ürünü var. Bunlar da son zamanlarda küçük, kompakt ve aslında son kullanıcıya daha yakın olunan ürünlerden iki tanesi. Biri Atem Mini, öbürü de Pro.
Atem Mini Pro.
Bu cihazlara neden ihtiyacımız var? Onunla alakalı kısaca bir bilgi verelim. Şimdi genel itibariyle artık tek kamerayla yayınlar yapılıyor. Evet, hani bu aynasız fotoğraf makineleri hayatımıza girdi. İnsanlar belgesel, kısa film ve benzeri birçok işi de çekiyor. Bunlar da zaten farklı planlarda kullanılıyor kameralar.
Evet.
Yani birden fazla kameranız varsa dahi o farklı planlar birleştirilerek bir şey elde ediyoruz. Ama artık aynasız kameralar aslında çok işimize yaradığından ve birçok farklı alanda hizmet verdiğinden dolayı bu canlı yayın olsun.
Evet.
Canlı yayın dışında belki sizin kendinize kaydedeceğiniz inceleme videoları olsun. Ya da başka ne olabilir?
Yani eğitim videoları olabilir.
Eğitim videoları olabilir. Yani bir akıllı tahtayı kullanırken aynı zamanda kendiniz de çekmek istiyorsunuzdur ya da farklı akıllı tahtaları çekeceksinizdir. Bunun için bazı ihtiyaçlar hasıl oldu. O da tabii ki doğal olarak her kamerada ayrı ayrı görüntüyü çekip, değil mi?
Aynen.
Ondan sonra işlemek herhalde ömrü billah bitecek bir şey olmayacaktır.
Bir de onları senkronize etmek vesaire.
Evet. Sesi senkronize edeceksiniz, görüntüyü senkronize edeceksiniz.
Evet.
Yani muhtemelen olamayacak bir işten bahsediyoruz aslında. İşte burada Atem Mini ve Atem Mini Pro bizim imdadımıza yetişiyor.
Aynen.
Şimdi genel olarak bir özelliklerinden bahsedelim. Fiziki özelliklerinden bahsedelim.
Şöyle hemen ikinci kameraya geçelim hazır böyle demişken.
Evet. Teknolojimiz varken kullanalım.
Aynen. Şöyle zaten iki cihazı da görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi 4 ayrı cihaz bağlayabiliyoruz. 1, 2, 3, 4 diye.
Hı hı.
Yani 4 tane cihazdan giriş alabiliyoruz. Bu cihazlar laptop olabilir, bir oyun konsolu olabilir, akıllı tahta olabilir, dediğim gibi farklı cihazlar olabilir.
Hı hı.
Bu 4 kanalı aslında birleştirip bir yayın yapabiliyoruz. Şu an olduğu gibi mesela. Şu an ikinci kanaldayız.
Hı hı.
Burada 3 tane cihaz var bizde. 4. kanalı bağlamadık. Örneğin burada 3 kanalı birden aynı yayın içine verebiliyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında mikrofon, 2 tane mikrofon bağlayabiliyoruz. Bu mikrofonları da ses olarak alabiliyoruz yayına.
Hı hı.
Tabii bu aynı zamanda şu 4 kameranın da sesini alabiliyorsun. Aslında 6 tane kaynaktan ses almış oluyorsun.
Güzel, süper.
Burada geçişleri yapabiliyorsun. Şurada gördüğünüz kısımdan otomatik geçişler ya da katlar yapabiliyorsun.
Hı hı.
En önemli özelliklerden biri Picture in Picture. Birazdan bahsedeceğiz zaten. Bunu yapabiliyoruz.
Hatta bizi getir istersen Picture in Picture'da.
Aynen. Hemen şöyle yapalım. Picture in Picture'da hemen sağ alta aldık kendimizi.
Şu an. Yani aslında şu an sen bunu burada bir ürünü tanıtırken aynı zamanda kendini de yayına verebiliyorsun.
Aynen öyle. Bir de key dediğimiz özellik var.
Hı hı.
Ondan da bahsedeceğiz zaten.
Dış özelliklerinden biraz daha şu arka kısmından bahsedelim abi, neler olduğundan.
Süper.
İki tane mikrofon girişimiz var.
Bu arada bir parantez açalım. İki tane mikrofon girişi derken mesela şu an Atem Mini Pro'ya bir tane cihaz bağlı aslında ama ne var?
Evet.
İki mikrofon var.
İki mikrofon var.
Yani bu ne demek oluyor? İki ayrı mikrofon bağladığımızda dört tane mikrofon, değil mi?
4 tane. Bu 4 kameraya da birer tane ikili mikrofon bağladığımızda kaç oluyor? Yaklaşık 12 tane mikrofon olabiliyor yani toplamda.
Aynen. Yani bir sürü farklı cihazdan ses alabiliyoruz. Bu süper.
Aynen. 4 tane HDMI girişimiz var.
Hı hı.
Cihazlar HDMI'den bağlanıyor kaynaklar. O şekilde yayın yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bir tane HDMI out'umuz var. Out'tan da biz şu an mesela hemen şöyle gösterelim. Bir ekrana şu an görüntü alıyoruz.
Hı hı.
Yani bir monitörden kendimizi izlememiz için işe yarıyor bu out özelliği. Hemen ikinci kameraya geri dönelim.
Yani bir referans monitörüne vererek aslında olay neler oluyor ortamda onu görebiliyoruz.
Picture in picture'ımızı açalım. Aynen. Bir webcam out diye bir seçenek var. Buradan bir bilgisayara webcam olarak çıkış alabiliyoruz. Ya da şu an bizim kullandığımız gibi hemen şurada görebilirsiniz.
Hı hı.
Burada hemen hard diskimiz ve hub'ımız var.
Hı hı.
Buradan direkt hard diske de kayıt alabiliyoruz.
Evet, şöyle birazcık çekelim.
Aynen.
Gösterelim.
Bir hard diskimiz var, SSD'miz. Ona kayıt alabiliyoruz.
Hı hı.
Bir de Ethernet girişimiz var. Buradaki Ethernet girişiyle de kamera kontrol kablosu bağlayabiliyoruz. Bu Blackmagic'in kendi yazılımıyla birlikte kontrollü bir şekilde bilgisayar üzerinden kullanabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
En son olarak da standart bir power girişimiz var.
Tamam, şahane. Bu arada hani bu tarz cihazlar hani çok fazla işlem gücü kullandığı için yan taraflarında da mümkün olduğu kadar havadar çalışabilmesi için şeyleri kullanmışlar.
Fan çıkışları var.
Fan çıkışları var şöyle.
Hemen hemen gösterelim.
Bakayım görünüyor mu?
Şöyle.
Evet.
Bu şekilde iki tarafında da mevcut.
Hı hı. Çünkü neden? Özellikle birazdan Mini Pro'nun farklılıklarından bahsedeceğiz. Peki yani Atem Mini Pro'muz var. Ne gibi avantajları var düz Mini'ye göre?
Birincisi, en önemli özelliklerinden biri hard disk'e kayıt alabilmesi.
Hı hı. Böyle bir SSD varsa az evvel bahsettiği gibi onunla direkt kayıt alıyoruz.
Aynen. Aynen. Mini cihazından üstüne bir kayıt alamıyoruz. Bu bilgisayar kullanıyorsak kayıt alabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Program üzerinden kayıt alabiliyoruz.
Tamam, şimdi hani burada mesela SSD'ye kayıt alıyoruz ama sonuçta bize belki bu yetecektir.
Evet.
Aldık. Hani bunu nasıl kullanıyoruz?
Bunu da Atem Software kontrol üzerinden yapabiliyoruz.
Aynen. Type-C'den aslında bilgisayara bağlıyoruz.
Aynen.
O aplikasyonu indiriyoruz. Aslında az evvel şu küçük ekranı gösterdiğimiz zaman ki aynen bu şekilde bir ekran karşımıza çıkıyor ve bu ekran üzerinden türlü ihtiyacımızı laptop üzerinden ya da bir masaüstü bilgisayarın üzerinden görebiliyoruz.
Aynen.
Tabii bir de şey de var. Hani sen az evvel bahsettin ya, ikiye alalım istersen. Aynen.
Evet.
Şimdi şuradaki tuşlardan bahsettik ve burada mesela duration'lar var. Yani geçişleri arasındaki süreyi de biz şey yapabiliyoruz, değiştirebiliyoruz.
Aynen.
Burada 0,5, 1, 1,5 ve 2 olarak belirtilmiş saniye cinsinden. Bu bilgisayara yüklediğimiz programla bunları kendimiz de istediğimiz gibi yönlendirebiliyoruz.
Aynen. Evet.
Yani 0,5 saniyeden fazla da az da olabilir ya da 2 saniye değil 5 saniye de olabilir bu.
Evet.
Bunu da kendimiz ayarlayabiliyoruz.
Aynen öyle.
O yönden de bazı durumlarda bilgisayarın avantajı olabilir.
Evet.
Ama daha kompakt yapıda bilgisayara ihtiyaç duymadan kullanacaksak o zaman Pro modeli bizim daha çok işimize yarayacaktır.
Diğer bir önemli özellik de Multiview.
Hı
Şu an Multiview'u hemen 3. kameradan görelim.
Evet.
Multiview da aslında böyle bir referans monitörle birlikte görüntüyü bu şekilde ekranda görmenizi sağlıyor. Yani siz atıyorum geçiş yapacaksınız ikinci ekranı, şu an gördüğünüz gibi ikinci ekranı, birinci ekranı oradan görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu mini modelinde yok maalesef.
Yani bunun dezavantajları ne olabilir? Mesela mini'yi aldık, kullanıyoruz. Lakin şöyle 3 tane kamera var ya da 2 tane kamera var.
Evet.
Bir kamerada sorun varsa ya da bir cihazda sorun varsa o sorunu göremiyoruz. Çünkü aktif olan kanalı sadece ekranınızda gördüğümüz için yani aslında tam olarak şöyle olmuş oluyor. Sanki tek bir kameranız varmış gibi ve ekranda bunu görüyormuşsunuz gibi oluyor. Bu durumda diğer kameraları kontrol etme seçeneğiniz olmuyor. Ama halbuki Mini Pro'da siz bütün kameraları aynı anda referans monitörünüzle görebildiğiniz için ya da referans cihazınızla görebildiğiniz için karşılaşacağınız sıkıntıları önceden hissedip başka bir kamera ya da başka bir cihaza geçme imkanınız var.
Evet. Evet.
Mini'de böyle bir özellik olmadığı için ufak tefek tatlı sürprizlere gebe olabiliyorsunuz.
Evet. Biz de bu videoyu çekerken bir iki defa öyle sürprizlerle karşılaştık.
Aynen.
Özellikle makinenin standby'a geçmesiyle <laughs> ekranın kararması gibi.
Aynen. <laughs> Tabii onu göremiyorsunuz. Bu sefer de ne oluyor?
Evet.
Hani geçersiniz. Canlı yayın yapıyorsanız özellikle bu çok sıkıntılı.
Evet.
Yani normal bir şeye, cihaza kayıt alıyorsanız bizim yaptığınız gibi hani başa alırsınız, tekrar devam edersiniz. Ama örneğin işte bu YouTube'dan vesaireden canlı yayın esnasında kullanıyorsanız ya da Twitch gibi cihazlardan siz o cihaza geçtiğinizde eğer yayın patatesse bu sefer birazcık böyle seyircilerinize, izleyicinize de mahcup olabilirsiniz.
Evet.
Bu da önemli bir riski beraberinde getiriyor.
Aynen. Ama bunun da üstesinden gelmenin yolu şu an mesela XR4'te ekran yana doğru açık ve biz ekrandan görebiliyoruz ne olduğunu.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela biz şu an ikinci kamerada da, yani şu kameraya geçtiğimizde biz yukarıda ekranı görebiliyoruz. Hemen şöyle üstte, hemen şöyle göstereyim.
Evet. Aynen. <laughs>
<laughs> Hemen üstte görebiliyoruz kameranın ekranını.
Hı hı.
Bu şekilde aslında bunun önüne geçmiş oluyoruz biraz da.
Peki bunun dışında tabii yine Atem Mini Pro'nun avantajlarından bir tanesi de bilgisayara hiç ihtiyaç duymadan siz yine canlı yayın basabiliyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir şey var. Tabii ki direkt cihazı aldım ben, işte ne bileyim herhangi bir internet kaynağına bağladım, ben canlı yayın basıyorum diyemiyorsunuz. Şundan dolayı diyemiyorsunuz. Herhangi bir şekilde sizin belli protokollerle YouTube, Twitch ve benzeri, yani bir hesabınıza çıkış yapabilmeniz için ilk önce bilgisayarda bunu ayarlamanız lazım. Bilgisayarda ayarlıyorsunuz. Daha sonra herhangi bir şekilde şuradan gösterelim. Buradaki On Air butonuna bastığınız andan itibaren girmiş olduğunuz nereden canlı yayını yapacaksanız girdiğiniz o bilgilere bağlı olarak canlı yayını oradan basabiliyorsunuz. Ve hani kendi başına çalışabiliyor sistem.
Evet.
Ama önceden dediğim gibi bunun hazırlığını yapmanız gerekiyor. Peki hatta şöyle dağın başında da aslında yayın yapabilirler, değil mi?
Tabii. Bu işte mobil internet cihazları vesaire var. Dışarıda internete bağlanmanızı sağlayan.
Hı hı.
O tarz cihazlarla bunu yapabiliyoruz. Tabii bunu yapmamız için bir şey daha var. Ondan da bahsedelim.
Hı hı.
Şu tarz, hemen şöyle göstereyim. Şu tarz USB hub'lar kullanarak yapabilirsiniz. Çünkü üzerinde tek bir tane USB Type-C çıkışı var.
Hı hı.
Bununla birlikte bunu çoğaltabilirsiniz. Örneğin şu an burada yaklaşık olarak 3 tane USB çıkışımız var. SD kart çıkışımız var vesaire.
Hı hı.
Bu tarz çıkışlarla çoğaltabiliyorsunuz. Öyle de bir avantajınız var.
Hatta mesela birden fazla SSD de bağlayabilirsiniz mesela. Hani şimdi şöyle, niye SSD diyoruz?
Evet, birden fazla da bağlayabiliyorsunuz.
SSD'ler çok hızlı. Yani şimdi şöyle bir şey yapıyor. 1080p'de 60 kare kayıt yapıyor bu SSD'nin üzerine. Şimdi normal geleneksel hard disklerde hem ısınmadan dolayı hem de belki yavaşlıktan dolayı problem yaşayabilirler.
Evet.
Hani o yüzden çok hızlı USB bellekler ya da SSD'ler bunun şey olacaktır, cevabı olacaktır. Bizim bağladığımız gibi, değil mi?
Evet.
Ama birden fazla yaptığınız zaman da birinci SSD'de olunca mesela diğerine geçiyor otomatik olarak, yayını kesmiyor.
Evet.
Bu da güzel. Yani aslında neredeyse böyle terabaytlarca kayıt bile alabilirsiniz.
Evet.
Eğer yeteri kadar SSD'niz varsa.
Aynen. Hemen şu ikinci kısma geçelim abi.
Hı hı.
Cihazın hemen şu kısmını göstermek istiyorum.
Tamam.
Yani bu sağ tarafı. Üst kısımdan başlarsak burada Picture in Picture diye bir seçenek var.
Hı hı.
Bu da ne oluyor dersek bu özellikle Twitch yayıncılarının çok kullandığı bir seçenek.
Hı hı.
Örneğin bilgisayarda ya da PlayStation'da oyununu oynuyor. PlayStation'ı ana ekrana veriyor. Kendisini şu şekilde hemen sağ alt köşeye alabiliyor. Bu şekilde hem kendini göstermiş oluyor seyircilere hem de oyunu göstermiş oluyor.
Hı hı.
Aslında epey kullanışlı ve istediğiniz köşede yapabiliyorsunuz. Şöyle herhangi bir köşeye kendinizi koyabiliyorsunuz.
Bilgisayara bağladığım zaten Mini'de bunu yapabiliyoruz. Zaten burada da tuşları zaten hazır.
Evet. Zaten bilgisayara bağladıktan sonra bunu yapabilmemizi sağlayan birçok şey var, program var, yazılım var.
Hı hı. Hı hı.
Onunla da yapabiliyoruz. OBS gibi programlar var.
Zaten OBS bunu webcam olarak algılıyor. Yani aslında OBS dediğimiz şey bir program ve o programda siz hangi görüntü kaynağından alıyorsanız onu mix edebiliyorsunuz.
Evet.
Hani bu işi biraz daha kolaylaştırıyor.
Evet.
OBS üzerinden yine basabilirsiniz istediğiniz yayını.
Evet. Şu ikinci kısma gelirsek de şu alt kısım.
Hı hı.
Burada da örneğin cut ve auto diye iki tane seçenek var. Bu da aslında bizim nasıl geçiş yapacağımız, yani direkt cihaz üzerinden nasıl geçiş yapacağımızı seçiyor. Cut da şu şekilde tıkladığımız anda hızlı olarak geçiş yapıyor. Herhangi bir geçiş koymuyor.
Hı hı.
Cut'ın üzerinde duration'lar var. Duration'lar geçişi ne kadar hızlı yapacağını seçiyor.
Bu bilgisayarda bunları kısaltıp uzaltabiliyorduk.
Aynen program üzerinden.
O dediğimiz şey.
Geçiş şekillerini seçebiliyoruz. Burada cut'ı kapatıyorum. Auto'ya geçiyorum. Buradan geçiş ayarları mesela 2'ye geçiyorum.
Evet.
Bu şekilde farklı bir efektle aynen biz böyle bir sıkışarak geçiyoruz.
Yan tarafa doğru gitti.
Şöyle göstereyim. Mesela kaydırarak geçebiliyoruz şu şekilde.
Hı hı.
Ya da farklı geçiş şekilleri var böyle nasıl diyeyim, degrade geçişler yapabiliyoruz bu şekilde.
Hı hı. Ya bu transition'lar, bunların bu arada şeyleri daha farklı olabilir. Yani yine bilgisayarda bunlardan daha fazla şeyler de ekleyerek kullanabiliyoruz.
Tabii tabii.
Makrolar falan bu arada kaydedebiliyoruz. Yani hani şunu yaptığımda böyle olsun diyebileceğimiz bazı makroları da kaydediyoruz. Böyle sadece buradaki tuşlara da bağımlı kalmıyoruz yine bilgisayar tarafında işin.
Mesela şöyle beyaz Bir dip vererek yapabiliyoruz. Bir de mix var. Mix'te de kendisi karışık seçiyor.
Hangisi denk gelirse.
Aynen, sen istediğin gibi geçiş yap diyorsun.
Yani cut kısmında hemen yayından al diyorsanız bunu, hani öyle bir risk varsa cut'ı seçerseniz eğer pıt diye yayından alır en azından.
<laughs> Kapat kapat. Aynen.
Bu arada mikrofonda da tabii şey yapabiliyoruz. Hani bağlanılan kanal üzerinden hem ses ayarı yapabiliyoruz. Sesin yüksekliğini azaltıp arttırabiliyoruz. Aynı zamanda direkt de kapatabiliyoruz.
Evet.
Yani şeyden bakarsak şurada her iki tuşta off konumu da var. Oradan da istediğimiz gibi sesi tamamen kapatabiliyoruz.
Aynen.
Yani yayından alabiliriz yayıncıların sesini.
<laughs> Evet. Bir de FTB diye bir tuş var. Hemen şöyle gösterelim. Şurada da en sağda. Bu da direkt ekranı karartıyor tamamen. Hemen şöyle yapalım.
Evet.
Hemen şöyle geri gelelim.
Yani programı sonlandırırken hadi arkadaşlar hoşça kalın deyip oraya bastığınız zaman hop diye gidebiliriz, değil mi?
Aynen. Bir de geçişli geçişli.
Aynen, güzel.
Üstünde de hemen MV dediğim multiview, yani şu an 3. kamerada gördüğünüz şu dörtlü görüntüyü yapıyor.
Hı hı.
PGM dediğimizde sadece ekranı veriyor. Şu şekilde, yani tek bir görüntüyü veriyor. Buradan da 1, 2, 3 şeklinde hemen şöyle yapalım. Şuradan gösterelim.
Hı hı.
Şuradan da 1, 2, 3, 4 dediğimizde de birinci ekran, ikinci ekran, üçüncü ekran, dördüncü ekran gibi seçeneklerimiz var. Bu biraz daha referans monitörde görmek için ama yayına basmak için değil.
Hı hı hı. Okey.
Onun dışında tabii kameraların da sesini buradan kısıp açabiliyoruz. Öyle bir seçeneğimiz de var.
Yani biz kameraların üzerinden mesela ses alıyorsak zaten HDMI üzerinden buraya şey yapabilir misin? Kayıt aldığımız için aslında hani bu cihaza bağlamadıysak mikrofonu, değil mi?
Evet.
Kameraların üzerinden alacaksak sesi, örneğin iki tane kamera kurduk, iki farklı kişiyi çekiyoruz ve ikisinin de yaka mikrofonları var, video kameralara bağlı. Orada mesela bir soruyu sordu, diğer cevaplandırırken mesela sesini yayından almak istiyorsanız bu şekilde buradan sesi kapayıp açabiliyorsunuz.
Aynen. Mesela şuradan ikinci kanalın sesini açıp kapatabiliyorum.
Hı hı. Bu arada şeyden de bahsedelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz ekranda burada şöyle bir bilgi var. Yani bir mikrofonları görebiliyoruz. Aktif olan mikrofonlar zaten renkleri daha canlı. Aktif olmayan kanallarda şöyle arka tarafta şu şekilde şey yapıyor. Evet, o aynen.
Hemen gösterelim mesela. Bakın ikinci kanal, ikinci kameranın kanalını açtım.
Evet, şurada. Hı hı.
Kapattım. Bu şekilde gözüküyor.
Evet. Buradan takip edebiliyorsunuz. Yani yine monitörünüzde. Aynı zamanda burada da ne kadar süre kayıt yaptığınızı, ne kadar süreniz kaldığını kontrol edebiliyorsunuz ve takip edebiliyorsunuz. Burada tabii ne kadar çok şey varsa, SSD varsa ona göre de artacaktır bu şey.
Evet.
Aynı zamanda yine burada Media Player diye onu belirtmiş. Bunun dışında bir de genel itibariyle bu hava durumu sunuyorlar ya. Hava durumu sunanlar nasıl sunuyor bunu?
Evet.
Böyle arka tarafta bir şeyler.
Genelde yeşil perdenin önünde sunuyorlar.
Evet. Yeşil perde önünde mesela bir şey sunacaksınız. Yani az evvel Picture in Picture'dan bahsettik ya. Öyle yapmak istemiyorsunuz. Tamamen atmosferinizi ona göre ayarladınız. Bu sefer key de atabiliyorsunuz. Key atmak ne oluyordu?
Yani o görüntünün o yeşil kısmını tamamen silip kendinizi böyle bir sadece bir yapay bir görüntünün önüne getirebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı
Buna key deniyor. Key de direkt bu cihazlarda direkt üzerinden hemen şöyle gösterelim. Şuradaki key tuşuyla yapabiliyoruz zaten. Hemen record'un yan tarafında.
Key'e geçtiğiniz andan itibaren isterseniz Hawaii'den yayın yaparsınız, <laughs> isterseniz hayvanat bahçesinden, isterseniz başka bir ofisin içindenmiş gibi yayın yapabiliyorsunuz.
Evet, cihaz kendisi zaten o key rengini kendisi seçip algılayıp kesip atıyor.
Yine eğer bunu bilgisayardan yapmayı tercih ederseniz o zaman daha nasıl diyeyim, daha nitelikli, biraz daha detay girerek o key'in miktarını artırıp azaltabiliyorsunuz. Çünkü doğal olarak hani bir ufak önceden kodlanmış bilgiye göre yapıyor sadece bu cihazı kullanırsanız.
Evet.
Yani bilgisayardan bunu yaparsanız böyle ufak tefek renklerden, giydiğiniz kıyafetlerin renklerinden kaynaklı key'e atan kısımları bilgisayardan daha keskin ve kesin olarak ayarlayabiliyorsunuz. O da tabii biraz daha avantajlı olacaktır. Bu yaptığınız işin niteliğine göre de değişmekte aslında. Peki yalnız şöyle bir şey var. Mesela 4 kanalımız var. 4'ünde de key atabiliyoruz mu?
Hayır, sadece birinci kanala key atabiliyoruz.
Hı hı.
Bu Picture in Picture'da da geçerli aynı zamanda.
Hı hı.
Yani birinci kanalı aslında ana kameramız gibi görüyor cihaz.
Yani bizim şu an karşımızdaki ana kameramız.
Aynen. Yani ben Picture in Picture'ı aç dediğimde direkt olarak, örneğin biz ikinci görüntüye geçelim.
Hı hı.
Picture in Picture'ı açalım.
Hı hı.
Direkt olarak birinci kanalı açıyor. Key'de de aynı şekilde sadece birinci kanala key yapabiliyor.
Aynen. 2, 3, 4'ten hangisini picture in picture yapacaksak birinci kanaldaki ana kamerayı oraya atıyor. Key'de de senin dediğin gibi birinci kanalda siz bu key'i atarak kullanabiliyorsunuz. Bu da önemli bir detay.
Evet.
Peki mesela işte bir marka bana sponsor oldu, tamam mı?
Evet.
Ve o çektiğim videoda da o sponsor o markanın ibaresini görmek istiyor haliyle.
Aynen.
Ondan sonra bunu yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyoruz. O da şöyle, demin az önce işte multiview ekranda görmüştük zaten, sağ sol altta hemen şurada gördüğümüz media player kısmında.
Hı hı. Medya Player. Hı hı.
Oraya biz işte PNG'dir, JPEG'tir, GIF'tir gibi farklı dosyalar yükleyip oradan böyle videoya reklam koyabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani aslında bir nevi watermark gibi de olabilir o.
Aynen.
Belki kendi logonuz vardır, onu koyacaksınızdır. Bunu da oraya koyabiliyoruz. Onun yine detaylarını tabii ki bilgisayara bağlayarak yapabiliyoruz. Direkt Mini Pro'nun üzerinden dahi bu girişi yapamıyoruz.
Evet.
Mutlaka bilgisayara ihtiyacımız var onun için.
Onu da yine multiview ekranından görebiliyoruz ama.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, böyle bu tarz canlı yayınlar, ondan sonra ürün incelemeleri ve benzeri birçok şeyi biraz daha kolay yapabilmenizi sağlayacak Atem Mini ve Mini Pro cihazından birazcık bahsetmiş olduk. Bununla alakalı sorularınız olursa hem mağazalarda hem de YouTube kanalımızın üzerinden size yardımcı olmaya çalışırız. Dediğimiz gibi zaten mağazalarda bu ürünleri de inceleyebiliyorlar. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Yok.
Valla güzel cihazlar hakikaten işinizi kolaylaştırıyor. Özellikle Mini Pro'daki bir sürü kameradan ya da farklı HDMI'dan gelecek görüntüleri tek bir böyle SSD'nin üzerine yazmak büyük keyif. Biz artık YouTube yayınlarımızda bu şekilde yapıyoruz.
Aynen.
Madem cihaz var ve bir iki tane açıya ihtiyacımız var, direkt kaydı bunun üzerine alıyoruz. SD karta bile ihtiyacımız olmuyor. Direkt çünkü bu cihazın üzerine kayıt yapıyoruz. Biraz daha işimiz dediğim gibi kolaylaşmış oluyor. Evet arkadaşlar, bugün de bu iki güzel becerikli aleti incelemiş olduk sizler için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın.